Bu nasıl okunur amca?
Go Ogle.
Google.
Google.
Google. Google.
Google. Go. G O O G L. Google.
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 Google. Google.
G. Gök. Gök mü?
Google.
Google.
Google dedik ya.
Google.
Google. Bu nasıl okunur?
Google.
Google. Bu nasıl okunur?
Google. Google. Ben Almanya'da yaşıyorum, Avrupa'da.
Bu nasıl okunur?
Hangisi? Golfer. Golfer neymiş bu? Go. Gel. Ha, internet.
Hiç kullandınız mı?
Hayır. Ben şeyi kullanırım, durumu kullanırım. Başka bir şey yok.
Wow.
Google.
Google. Google. Google.
Google.
Bu? Gel. Gel.
Gol. Gol. Gal. Gol. Gal.
Google.
Google.
Google. Google. Google.
Google.
Google. Google. Google.
Google.
Google. Google.
Google.
Ne bileyim Google, Go. Google, Google.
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 Burada ne yazıyor?
Boş ver ya bunları. Boş ver.
Ben bir İngiliz'den duymuştum. Google. Google.
Google.
Google.
Google tabii ki. Gulu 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 gulu. Sosyal medyanın pozitif etkisi.
Google.
Onunla ilgilenmiyorum. Ben burada ne yazdığıyla ilgileniyorum. O beni bağlamıyor. Bu ve benzerleri beni ilgilendiriyor.
Google.
Ho.
Google. Google.
Google. Google.
Kullanıyor musun?
Evet. En son neyi aradım? X, L, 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 L. X, hamster, blazer. Hepsini aradım.
Google.
Google.
Gulu gulu.
Merhaba.
Merhabalar. Ramazanınız mübarek olsun ilk önce. Sizleri çok seviyorum.
Bu nasıl okunur?
Golle diye güzel bir cümle, güzel de bir uygulama yapmışsınız. Çok teşekkür ederim. Golle. Zamanı içmişiz, haberimiz yok. Ümitle göz göze geldik aynada. Harcanıp gitmişiz, haberimiz yok.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.